Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz hipertansiyon, yani yüksek tansiyonda beslenme. Öncelikle yüksek tansiyon deyince tabii ki aklımıza ilk gelen şey tuz tüketimi. Tabii ki yüksek tansiyonda tuz tüketimini sınırlamamız gerekiyor. Özellikle sonradan eklediğimiz sofradaki tuzlar veya paketli ürünler veya bulyonlar, hazır çorbalar gibi sodyum oranını kontrol edemeyeceğimiz besinleri çıkartmamız gerekiyor. Günlük almamız gereken tuz miktarı bir çay kaşığının 1/4'ü kadar olması gerekiyor. Günlük güvenilir sodyum miktarı 1,8 gramdır. Biz zaten aldığımız besinlerle sodyum ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. Çok az lezzetlendirmek için limon gibi baharatlarla veya da sarımsakla yemeklerinizi lezzetlendirebilirsiniz. Örnek verecek olursam 100 gram peynir 600 ile 800 mg sodyum oranına sahipken 100 gram turşu 1350 mg sodyum içeriğine sahip. Ya da 100 gram ıspanak 50 ile 75 mg sodyum içeriğine sahip. Yani aslında biz besinlerden sodyumumuzu karşılıyoruz. O yüzden de tuz tüketimimizi günlük iyotla birlikte almamız gereken iyot ihtiyacımız kadar almamız gerekiyor. Ama sodyumu düşük şekilde kullanmamız gerekiyor ve bunun için de özellikle soda ve maden sularına dikkat etmenizi istiyorum. Eğer soda almayı düşünüyorsanız veya maden suyu, aslında maden suyu doğrusu 20 mg bölü litre şeklinde olması lazım. Yani aldığınız maden sularının mutlaka 20 mg bölü litreden daha düşük sodyum içeriğine sahip olması bizim için önemli. Özellikle maden suları alırken etiket üzerine bakmayı unutmuyoruz. Sıra geldi alkol ve kafein tüketimine. Bildiğimiz üzere alkol ve kafein tansiyonu arttırıyor. O yüzden de yüksek tansiyonlu bir süreçteyseniz, bu herhangi bir stres dönemi olabilir, herhangi bir iş temposu olabilir veya başka bir düzen değişikliği olabilir. O zaman mutlaka alkol ve kafeini sınırlayalım. Özellikle mineral dengesini kurmak için sodyumun yanında potasyum, kalsiyum ve magnezyum mineralleri çok önemli. Potasyumdan zengin beslenmek için muz, kavun, avokado gibi besinleri tercih edebilirsiniz. Magnezyum kaynakları için kuru yemişler, tam tahıllılar tercih edilebilir. Bir de bitter var. <laughs> O da aramızda kalsın. Kalsiyum için süt ürünleri, tabii bir de kuru yemişler. Özellikle susam, susamdan gelen de bir tahin aşırı iyi derecede kalsiyum kaynağı, dikkatli bir şekilde tüketilirse bizim için çok iyi olur. Tabii ki hipertansiyon deyince akla kilo koruma da gerekli. Bazen sadece yüksek kilolu kişilerde hipertansiyon probleminde doktorlar kilo vermeniz gerekiyor ve bu süreç sizin için geçer denebiliyor. O yüzden ideal kiloya girmek yağ oranına, özellikle vücut Yağının oranına ve kas oranına dikkat etmek de çok önemli. Hipertansiyonda beslenme deyince aslında özel bir diyet var. DASH diyeti. Bu DASH diyetini kişiye göre uygulamak tabii ki de çok önemli. DASH diyetinde haftada en az 2 balık tüketimi, günlük 5 ve 5'ten fazla olacak şekilde sebze ve meyve tüketimi, tabii ki çoğunluğu sebze olacak şekilde. Kırmızı et tüketiminin birazcık daha sınırlandırılması, özellikle günde bir porsiyon veya 2 porsiyon şeklinde. Özellikle beyaz ekmekten kaçınıp hatta bazı durumlarda tuzsuz ekmeği de tercih edebiliyoruz. Süt ürünlerinin de yağsız süt ürünleri tercih ediyoruz. Çünkü bir kilo kontrolümüz var ve süt ürünlerini de kısıtlıyoruz. Günde bir porsiyondan fazla bakliyat tüketmiyoruz. Özellikle her öğünde salatalara, sebzelere yer vermemiz gerekiyor. Kabuklu yenebilecek meyveleri de kabuklarıyla iyice yıkadıktan sonra kabuklarıyla, çünkü meyvelerin özellikle mineralleri ki kalsiyum, potasyum, magnezyum içeriğini istiyoruz. Kabuklarında daha fazla, o yüzden minerallere ihtiyacımız var. Yemeklerde daha çok zeytinyağı tüketmeye çalışalım. Özellikle haftada 2'den fazla da bakliyatları tercih etmeyelim. Bu süreçte egzersiz çok önemli. Mutlaka haftada 3 kere 30 dakika en az egzersiz yapmaya gayret gösterelim. Sigara tüketimi mutlaka tansiyonu yükseltecektir. O yüzden sigara tüketimini tamamen çıkartmanızı öneririm. Ve bir de her zaman atladığımız gibi stres, tansiyon için stres çok önemli. Stres yönetimi burada lütfen sağlanması gerekiyor. Hayatınızdaki stres edici faktörleri ya çıkartmaya çalışın veya da onlarla baş etme yöntemlerini bulun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.